Arapça kökenliymiş. Bakalım. Kıskançlıkla veya hayranlıkla bakıldığında insanlara kötülük getirdiğine inanılan uğursuzluk.
Nazar.
Nazar doğru cevap. Efendim yine beş harfli bir sıfat soruyoruz. Gelsin bakalım. Sessiz, güçsüz, koruyucusu olmayan kimselere anlatmak için kullanılan bir mecaz.
Kimsesiz.
Ee, Abdullah Bey, e, vurun nokta nokta derler. Vurun nokta nokta ya. Ee, harf alın bir tane.
Harf alayım.
Evet. Heh.
Bir tane daha alayım.
Almayın. Sesli harf koyun başına.
A, A, B, A, A,
Heh. Devam edin. Vurun. Peki alın alın.
bir tane harf alayım.
Bir tane daha alın. Adam ısrar ediyor. Heh. Ee, masa altından nokta nokta göstermek.
Abda, sopa, aba, abalı.
Değil. Ha? Evet. Abalı doğru cevap. Efendim altı harflere geçtik. Fransızca kökenli. Çapkın editör. Gelsin bakalım soru. Yayın ya da içeriklerin kontrol edilerek bazı bölümlerinin çıkarılması veya düzenlenmesi. Aslında burada çok naif tarif etmişler. Bu şey olan, kötü olan, rahat içerik yayınlayamamak gibi düşünün. Ne yapılıyor da olmuyor?
Ee, sansür.
Sansür doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Almanca kökenli bir sözcük geliyor. Buyursunlar. Havada yolcu taşımaya yarayan gazla yükselen ve pervanelerle hareket eden araç. Hava gemisi.
Zeplin.
Zeplin doğru cevap. Adam kaptan. Bu adama ulaşım aracı sorulur mu? Yedi harflilerdeyiz. Farsça kökenli bir kelime soruyoruz. Aha şöyle soruyor. Bak sorduk. Toz zerreciklerinden oluşan beyaz ya da açık renkteki kireçli kaya.
Kerpiç.
Değil.
Ah, bir harf alayım.
Bir harf verelim. Biz bunu okullarda kullanırdık eskiden.
Tebeşir.
Tebeşir doğru cevap. Efendim ikinci yedi harfli kelimemiz gel- geliyor. Arapça kökenli bir kelime. Hiçbir işe yaramayan bir bilgi ama olsun yine de söyledim. Gelsin soru. Gün hesabıyla ya da her gün ödenen para.
Ameliye.
Gibi bir şey.
Gündelik.
Ha, onun Arapça kökenlisi.
Yevmiye.
Yevmiye doğru cevap. Sekiz harflilerdeyiz. Fransızca kökenli yine. Gelsin bakalım. Sık dokunmuş bir tür ince yünlü ya da pamuklu kumaş. Harf alın.
Bir harf alayım.
Harf aldık. G.
Gabardin.
Gabardin doğru cevap. Yine sekiz harfli iki kelimeden oluşan e, ve biraz da Allah Allah böyle olur mu ya dedirten bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım. Kilosu ortalamanın biraz üzerinde olan kişiler için kullanılan bir benzetme.
Balık etti.
Balık etli, durdurun.
Balık eti.
Ba- balık eti doğru cevap.
Balık eti.
Dokuz harfli.